Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bilmeyenler için ben Nisa, bilgisayar mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, bir önceki videomda e, mimarlıktan bilgisayar mühendisliğine yatay geçiş yaptığımdan bahsetmiştim ve hem o videonun altına e, bazı sorular gelmiş bu konu hakkında ve e, hazır şu an Temmuz, Ağustos tam böyle yatay geçiş döneminin olduğu aralıklardayız. E, ve ben de <laughs> kendim bu süreçten geçmiş biri olarak gerçekten o dönem yoğun bir araştırma içerisindeydim. Hem bilgim var e, hem de bu konuda bazı tekrardan hani bir araştırmalar yaptım. Şimdi sizlere ne anlatabilirim diye dersime çalıştım yani. E, bugün size bunu anlatacağım ama rahat olun. Çünkü ben şu an sizin hangi psikolojide olduğunuzu biliyorum. Kendim de böyle aşırı gergin bir şekilde işte kara kara düşünüp nasıl yatay geçiş yapacağım falan videoları izliyordum. Gergin olmayın, rahat olun. Çünkü kafanızdaki bütün soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Ee, soğuk kahvemizi yaptık.
Şimdi.
Birlikte böyle hem sohbet ederek hem böyle rahat olun yani, anladınız mı? E, mühendisliği bırakıp nasıl YouTuber olduğum videosu çekeceğim size. Neyse artık ben çok boş konuştuğumu fark ettim bu arada. Ee, bir önceki videoda mesela yirmi dakikayı on dakikaya indireceğim diye canım çıktı. O yüzden bugün az konuşacağım. Ee, hemen geçiyoruz. Şimdi, e, şimdi yatay geçiş türleri nedir? Önce sizlere bundan bahsedeyim. E, yatay geçiş iki tane. Biri ortalamanızla, yani üniversitede o yıl içerisinde okuduğunuz not ortalamanızla yatay geçiş yapabilirsiniz. İkincisi, yani benim yaptığım aynı zamanda M Y P açılımı nedir? Merkez yerleştirme puanı. Ee, bunu nasıl yatay geçiş yapabilirsiniz? İlk önce onu anlatayım. Ee, şöyle bir şey yapıyorsun. Şimdi bazı okulların e, yani sitesinde falan yayınlanıyor. Bu eğer göremediysen öğrenci işlerini falan o okulun internet numarasını, internetten numarasını bulup arayabilirsin. Sizin yatay geçiş başvuru tarihleriniz nedir diye. Şimdi ilk önce bunu öğren. Çünkü şu an gerçekten Temmuz Ağustos bu dönemlerde olduğu için hani belki istediğin üniversite hemen bitebilir. Acele et yani bu konuda. Ee, şimdi ama şöyle bir şey var. İlk kuralımız. Başvuru yapmak istediğin, yani yatay geçiş başvurusu yapmak istediğin üniversitenin puanı senin puanından düşük olması, eşit veya düşük olması gerekiyor. Mesela ben üç yüz elli puan aldım. Karşısı üç yüz altmış puan. Ben buraya yatay geçiş başvurusunda bulunamam merkezi yerleşim puanımla. Ama ben üç yüz elli puandayım. Karşı okul üç yüz kırk puan. Benden daha düşük bir puan olduğu için ben o okula başvurabilirim. Ee, okulların yüzde onu kadar mıydı kontenjan açması gerekiyor? Yani altmış kişi alıyorsa okul, yani en az altı kişilik bir yatay geçiş kontenjanı açıyor ama bu sadece merkezi yerleştirme puanı için. Yani diğer not ortalamasıyla olan farklıdır. Yani aslında şansınız gerçekten yüksek. Hani şey düşünmeyin ya bu okula da zaten benim gibi başvuran çoktur falan filan, strese kapılmayın. Ee, hani öyle bir şey olmuyor genelde. Çünkü merkez yerleştirme puanı çok böyle popüler bir e, yatay geçiş türü değil. Daha çok ortalamasıyla insanlar yatay geçiş yapıyor. Ee, ve şöyle bir şey var. Sen istediğin kadar okula, yani istediğin kadar bölüme yatay geçiş başvurusunda bulunabilirsin merkezi yerleştirme puanına. Hani şey deme, Sizin sadece üç hakkınız vardır falan filan, böyle bir şey yok. Yani ben de mesela kendim belki on beş tane <laughs> üniversiteye yatay geçiş başvurusunda bulunmuş olabilirim, e, yapacağım dönem ve inanın on beş tane üniversite yaptıysam on beşinden de kabul edildiniz diye geri bildirim aldım. Peki nasıl oluyor? Hani on beşte seni kabul etti. E, ne oluyor şimdi? Böyle bir şey değil arkadaşlar. on beş tanesi de sizi kabul ediyor ve siz o on beşinden hangisini istiyorsanız ona gidiyorsunuz. Yani biraz aslında Y K S gibi değil de bu tercih sıralama şeysi. E, yurt dışındaki okullar gibi. Hani nasıl yurt dışındaki okullar, e, siz başvuru yapıyorsunuz üniversitelere. O üniversitelerden size kabul geliyor. Siz kabul aldığınız üniversiteyi tercih ediyorsunuz mesela. E, bu da aynı bunun gibi. E, ama sadece şurada şu detay var. Şimdi her üniversitenin açıklanış tarihi aynı olmuyor. Her üniversitenin son başvuru tarihi aynı olmuyor. Şimdi diyelim ki, e, A üniversitesi, B üniversitesi var. Sen ikisine de başvurdun. Birinin açıklanma tarihi diyelim ki bir Eylül, diğerininki otuz Eylül. Şimdi bir Eylül'de açıklanan sana diyor ki ben sana iki hafta süre veriyorum. Eğer bu okula kaydını yaptıracaksan gel kaydını yaptır diyor. Ama sen diyorsun ki daha B üniversitesi açıklanmadı diyorsun. Ama A üniversitesinin, e, son kayıt tarihi B üniversitesi açıklanmadan bitiyor. İşte bu bazen sıkıntı olabiliyor ama genel olarak yani hepsi hemen hemen aynı zamanda açıklanıyor. Ee, ama işte ona dikkat etmeniz lazım. O zaman da tamamen sizin ama ben A üniversitesini daha çok istiyordum zaten falan filan deyip yapabilirsiniz. Ya da işinizi riske atmazsınız. E, ama zaten dediğim gibi başvuru yaptığınız üniversite yüzde doksan size alır yani. Öyle bir sıkıntı olmaz. Tabii ki belgelerinizi vesaire eksik yüklemediğiniz sürece. Burada da belgeler her okulun istediği belge türleri değişebiliyor ve belge alış şekilleri de değişebiliyor. Nasıl? Ee, mesela hiç unutmuyorum, bir üniversite vardı. Orada da istediğim bir şey vardı, bölüm vardı. O, ama o üniversite, e, sırf şey istiyordu, hani ben posta kabul etmiyorum, hani, e, internet üzerinden de hani bilgisayara gir başvur, bunu da kabul etmiyorum diyordu. Sen geleceksin okula, e, işte bana imza atacaksın, belgelerini elden teslim edeceksin diyordu. Ve ben <laughs> sırf yazın hani ona, oraya gitmemek için, elden teslim etmemek için o üniversiteye başvurmamıştım mesela. Gerçekten bazen o üniversiteler zorlayabiliyor. E, bunları iyi araştırın. Çünkü işte çoğu üniversite dediğim gibi elden teslim istiyor. Çoğu üniversitede internet üzerinden başvuru yapabiliyorsunuz. Bunlar gel her okulun kendi sitesinde ayrı. Yani ben size şimdi desem ki, e, şu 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 belgeleri istiyorlar ama aslında o okul onu istemiyor olabilir. Bir okulun istediğini diğer okul istemiyor olabilir. Yani bunlar tamamen değişiyor. Ama fix şeyler var. Bunlar nedir? İşte Y K S puanınız, Y K S yerleştirme belgeniz. Hani bir okula yerleşiyorsunuz, sonra yatay geçiş yapıyorsunuz ya. İşte o yerleştiğiniz okula işte yerleştirme şeyiniz, belgeniz falan. E, transkriptiniz istiyorlardı sanırım. E, işte öğrenci belgenizdir falan filan ve e, en önemlileri sizin şu an okuduğunuz okuldan, yani yatay geçiş yapacağınız okuldan, e, bazı belgeler istiyorlar. Mesela B üniversitesine yatay geçiş yapacaksın A üniversitesinden. Sana diyor ki bana A üniversitesinden şu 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 belgeleri al. Onlar da hangi belgeler oluyor? Disiplin cezası almamıştır belgesi oluyor. E, siz bunu Kendi okulunuzdaki işte öğrenci işlerinden vesaire kim ilgileniyorsa yine arayıp isteyeceksiniz. İşte belgede de şey yazıyor. İşte bu kişi e, şu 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 yıl içerisinde hiç disiplin cezası almamıştır diyor mesela. Böyle bir belge de istiyorlardı. Bunu büyük ihtimal bütün okullar istiyordu. E, bunu hatırlıyorum yani. Bu belge kısımlarını da hallettiğimize göre kimler başvurabilir kısmına geldiğimizde de e, bu hani şeysi yok. Mesela ortalamayla geçiş yapmak için birinci sınıf olanlar ortalamasıyla geçiş yapamıyordu. Çünkü sen daha hani senin ortalaman yok. Sen nasıl yatay geçiş yapacaksın değil mi? Mantık olarak. Ama merkezi yerleştirme puanında böyle bir şey yok. Sen birinci sınıf olabilirsin. Bazı okullar bu arada e, birinci dönemin sonunda da M Y P ile yatay geçiş alabiliyor. İkinci dönemin sonunda da yani yazın da alabiliyor. Siz birinci sınıfın birinci dönemi de M Y P ile yatay geçiş yapabilirsiniz. Yani illa iki, üç, dört olmanız gerekmiyor. Sanırım ama dördüncü sınıfta olmuyor. Çünkü son sınıfsınız zaten. Ee, yani bu birinci dönemi olabiliyordur belki de. Şu an bunu hatırlamıyorum. Ee, yani size en büyük tavsiyem gerçekten sınırı yok. Bunu şey yapmayın. Hani üç üniversite başvurayım yeter falan demeyin. Yani aklınıza gelen şu da mı olsa bu da mı olsa diye düşünmeyin. Başvurun gidin. Hani Ef, bütün, bütün hani tek tek bütün üniversitelere başvuruyla mı uğraşacağım diyorsanız zaten hepsinin genel olarak fix istediği belgeler hemen hemen aynı olduğu için çok bir şey sizi yormuyor yani. Siz giriyorsunuz e, sisteme, o belgeleri yüklüyorsunuz ama tabii ki dikkat edin. Bu belgeleri yüklerken eksiksiz bir şekilde yüklemeye çalışın. Ama en güzel yanı da şu gerçekten. E, siz mesela belgesini, belgenizi yüklüyorsunuz ya, hangi üniversiteler hatırlamıyorum ama ben mesela bazı belgelerimi eksik yüklediğimde hemen o üniversiteden bana mail geliyordu ya da beni telefonla arıyorlardı. Diyorlardı ki işte şu şu belgenizi eksik yollamışsınız, onu tekrar yollar mısınız? Hani şey olmuyor, hani siz belgeni eksik yollamışsınız seni reddediyorum. Böyle bir şey olmuyor. Ya bu çok güzel bir şeydi. Tabii ki yine üniversite üniversiteye değişir ama ben mesela iki üç üniversite benim bu şekilde aramıştı. E, biri mail atmıştı, şu şu belgeni tekrar atar mısın vesaire gibi. E, bu yanında bence çok güzel bir şey. Yani o yüzden çok şey stresine girmeyin. Hani attım ya yanlış bir şey attıysam falan. Onlar gerçekten size geri dönüş yapıyorlar hemen. Çünkü yapmak zorundalar. Zaten bunlar onlar için bir zorunluluk. Çok sıcak. Nereye devam etsem videoya? Hani ay çok kötü oldu bu. Arkadaşlar nazar neyse bir şey yapmıyoruz yazın şu an, bir şey olmaz, kuracak gidecek. Hani maddi açıdan da durumunuz varsa ben uğraşmak istemiyorum diyorsanız bunları gerçekten parayla yapan insanlar var. Hani e, bunu da araştırın. YouTube'da videoları vardı. Bunlar koçlar mı bunlar artık bilmiyorum ama siz parasını veriyorsunuz. Onlar sizin belgelerinizi e, şey yapıp toplayıp istediğiniz üniversitelere e, yolluyorlar, ediyorlar. Ama inanın bunu asla paranıza vermenize değmez. Kendiniz direkt yapabilirsiniz. Ha, bir de şöyle bir şey var.
E, şimdi atıyorum altmış kişilik bir yer altı kişi alıyor. E ben bunun içine girer miyim falan filan. E, şimdi atıyorum altı kişi alacak bir üniversite, on kişi başvurdu. E, kim alacak? Bu sefer de şeye bakıyor. Puanı en yüksek olandan düşüğe sıralıyor. En yüksek olan o altı kişiyi alıyor. Mesela e, açıklandığında sonuçlarına baktığımda e, mesela reddedilen üniversitelerde vardı. Hayır, üniversite değil. E, reddedilen kişiler de vardı ama reddedilen kişilerin işte yanında da neden reddedildiği yazıyordu. Mesela diyordu ki işte puan uyuşmazdı. Yani çocuk kendi puanından daha yüksek bir yere başvurmuş mesela. Onu al, direkt elemişler orada. Ya da şu şu belgesinin e, eksik olduğundan. E, benim söyleyeceklerim bu kadardı. E, eğer bu konu hakkında başka sorularınız varsa ya da abla bunu da anlatır, bundan da bahseder misin, anlatır mısın dediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, hepinizi seviyorum, öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.